Bir defa Münker Nekir'le ilgili tek bir hadis vardır. Tirmizi'dedir. Tirmizi'deki bu hadisi, Tirmizi dahi, bunda zayıf hadisler var biraz daha diğerine göre. Garip demiştir. Böyle bir garip hadisin ümmetin itikadını belirlemesi olacak şey değildir. Hadis sahih bile olsa, subutu zanni olduğu için, peygamberden geldiği kesin olmadığı için itikatta asla ve kat'a hüccet olamaz.
Olamaz.
Ama gel gör ki ehl-i sünnetin itikadını bu haber ahad dediğimiz tek kimsenin tek kimsenin naklettiği hadisler belirlemiştir. Kabir hayatı böyle, şefaat böyle, Allah'ın görülmesi böyle, Sırat Köprüsü böyle. Yani sadece orada değil ki şeyler. Mahşer meydanında efendim işte buraya kadar ter içinde güneş yaklaştırılıyor falan. Bu şefaat teorisini uyduranlar bir sürü senaryo düzmüşler. Halbuki Kur'an okuyan herkes görür ki İnnallâhe seri'ul hisab. Allah çok çabuk hesap görür. Çok çabuk.
Çok seri.
Bütün bunları kaldırmışlar. Yani Sırat Köprüsü icat etmişler. Efendim işte siz tam cennete giderken Allah kıldan ince, kılıçtan keskin bir köprü koyuyor. Efendim 1000 yıl dik, 1000 sene dik, düz, 1000 sene dik aşağı. 3000 yıl sürüyor. 7 yer hesaba çekiliyorsunuz. Geçtin geçtin geçemedin cumburlop cehenneme. Ya cennete giden bir adamın artık tekrar sorgulanması olur mu? Vesaire vesaire. O kadar Kur'an'a aykırı ki yeri gelmişken söyleyeyim. Evet. Kur'an diyor ki يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ وَفْدًا. Biz muttakileri büyük elçiler, değerli konuklar olarak kortej eşliğinde alacağız. Bırak cehennem üzerinden geçmeyi. Onlar cehennemi seni işitmeyecekler diyor. Çünkü cehennem gürültülü yanıyor. Abi biz 3000 sene daha geçiriyoruz. Onların yüzleri pırıl pırıldır diyor böyle. Cehennem üzerinden geçiyor 3000 sene. Yüzleri ne olur? İs olur, pas olur.
Kesinlikle.
Sonra sizin bir eviniz, sarayınız var. Çok büyük insanları davet etmişsiniz. Ziyafet vereceksiniz. Diyorsun şu köprüden geçmezse size yemek falan yok. Yani böyle bir absürt durum olabilir mi ya?
Yani evet gerçek.
Allah cennete davet etmiş. Vallahi yetu ila darisselam. Olmaz. Şu köprüden geçin bakalım. Sonra sen hesabı vermişsin, kitabı vermişsin. Hesap yeri değil orası. Mahkeme-i Kübra'da hesabını vermişsin. Amel defterini almışsın. Cennete gidiyorsun.
Evet.
Bir de şu köprüden geç bakalım. Velhasıl mesela bu nereden geldi falan bahsetmeyelim şimdi. Zerdüştlerin Cimvat Köprüsü'nden falan.
Evet, evet.
Bunun gibi çok şeyler var. Yani ahiret tasavvurumuzu çok bozmuşuz.